Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videom öncelikle hem öğretmenler hem de öğrencilerimiz için. 5. sınıfın yenilenen fen bilimleri müfredatında hangi konularla karşılaşacağız? Bunları EBA üzerinden göstermek istiyorum. Öncelikle EBA'da ders kitapları kısmına giriyoruz. Fen bilimleri 1. kitap ve 2. kitap olmak üzere iki kitap görüyoruz. İki kitap çıkıyor karşımıza. Muhtemelen dağıtımı da bu şekilde olacaktır. İndirdiğimizde 150 sayfalık bir kitapla karşılaşıyoruz ve bu birinci kitapta İlk 3 üniteye yer verilmiş. Gökyüzündeki komşularımız ve biz, kuvveti tanıyalım, canlıların yapısına yolculuk. Bu ünitelerin bazıları 7. sınıftan, bazıları 6. sınıftan alınmış, bazıları ise 5. sınıfla aynı kalmış. Yani bir önceki müfredatla aynı ilerlemiş. Bundan dolayı bu şekilde ilk kitabı tanıtmış olayım. İkinci ünitenin sadece yeri değişmiş ama 7. sınıftan da bir konu gelmiş. Bunu görebiliyoruz. Üçüncü ünitede aslında 6. ve 7. sınıfın karması olmuş eski müfredata göre. Ama şu anki 5. sınıflar direkt kendileri zaten bu konuları öğrenmeye başlayacağı için direkt bu şekilde adapte olup bu şekilde ilerleyebilirler. Dediğim gibi kendi EBA sitenizden, EBA sayfanızdan kendi şifrenizle giriş yaparak veya velinizin şifresiyle giriş yaparak kitapları inceleme fırsatına sahipsiniz. Bu kitabı da ben beğendim. Yani fena değil şu an için yeni müfredattan ilk izlenim olarak yorumlayayım aslında. Hem etkinlikli hem konu anlatımlı kısım olmuş. Şimdi ikinci kitabı indiriyorum. İkinci kitapta da son 4 üniteye yer verilmiş. Son 4 ünitede yine değişiklikler var. Dördüncü ünitemiz ışığın madde ile etkileşimi. Bu ünite aynı kalmış. Sadece yeri değişmiş. Beşinci ünitedeydi. 4'e alınmış. Beşinci üniteye baktığımızda maddenin doğası, burada da 6. sınıftan konular eklenmiş ve 5. sınıftakiler yine devam etmiş. 6. üniteye baktığımızda her zaman sonuncu ünitede olan elektrik kısmını artık 6. üniteye alındığını görüyoruz. Burada da yine konu değişmemiş ama ünitenin yeri ve adı değişmiş. 7. üniteye baktığımızda ise sürdürülebilir yaşam ve geri dönüşüm. Buradaki konu içerikleri de aslına bakarsanız 7. sınıftan alınmış ve derlenmiş olarak görüyoruz. Bu ünitelerin zaten sırasıyla konu anlatımını, soru çözümünü muhakkak YouTube'dan yapmış olacağım. Birkaç güne ilk video yayınlanacak. 1, 2 ve 3'ü yayınlayıp daha sonra sene içerisinde de 4, 5, 6, 7'yi de yavaş yavaş eklemeyi düşünüyorum. Her ünitenin bir konu, bir soru videosu olacak. Lütfen buna göre takibinizi yapın. Eğer yorumlara eklemek istediğiniz bir şey varsa eklemenizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize güzel bir eğitim, öğretim yılı olsun.